Peki devam edelim. Ha, Kropotkin'den bahsedecek. Aa! Ve bunu sen bir izleyicimizin bize hatır kendisine evet. bir kere teşekkür et. ederim aynen çok teşekkür. Kropotkin kimdir? Kropotkin'den başlayalım. Pyotr Alekseyevich Kropotkin Rusya'nın en yüksek aristokrasisine mensup bir prens. Bu adamın soyu Fatih Kiev'deki çarlara kadar uzanıyor. Yani Rusya'nın başkenti daha Kiev'deyken o zamana kadar, orta çağa kadar uzanıyor bu soyu. Bu çok büyük bir aile. E, tabii büyük bir aile. Sen çok serfin var. Köyler sana ait falan. E, büyük bir aile çocuğunu nereye gönderir? Çarski Silo'ya gönderir. Yani San Petersburg'da Çar'ın paşlarının yetiştirildiği özel okula gidersin. Kropotkin oraya gidiyor. Tabi e, e, bir nevi Ender Tabii ve oradan sonra ne gözünün önünde ne vardır? Kapağı saraya atıp Orada işte yükselmek bürokraside. Fakat bizimki coğrafyaya ve jeolojiye Je gömül, gönül kaptırıyor. Ha, mezun oluyor. Bu arada babasıyla araları açık. E, çünkü bunun annesi çok iyi kalpli bir kadınmış. Kropotkin diyor ki ben ve kardeşim Alexander Rikardçi intihar etmiştir onu biliyorsun. Yani depresyona girmiş Rusya'daki şartlardan ötürü. E, ben ve kardeşim diyor bazen diyor ev bir şatoda oturuyorlar tabii. Böyle diyor Evdeki uşaklarla yalnız karşılaştığımız zaman uşaklar geliyormuş bunların başlarını okşuyormuş. Diyorlarmış ki siz de bize anneniz gibi iyi davranacaksınız değil mi, mi? diyorlarmış. Bu Kropotkin'e müthiş etki etmiş. Annelerini çünkü tanıyamamışlardı. Çok genç ölmüş kadıncağız. Fakat herkes bunlara diyormuş ki sizin anneniz bir melekti. Özelliği de evindeki uşaklara, köylülere falan çok insanca, iyi, insanca yani. davranırdı. falan. Kropotkin bitiriyor mektebi. Çar Nikola geliyor. Bunlar diziliyorlar. Mezuniyeti hepsini tebrik ediyor. Hepsini tek tek eline sıkıyor. İşte hepsine geliyor. Oğlum sen ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın? Sıra Kropotkin'e geliyor. Kropotkin diyor. Sen ne yapacaksın şimdi diyor. Ben Sibirya'ya gideceğim efendim diyor. Çar bakıyor. Üşüttün mü Kropotkin? Ah. Başını sallıyor. Yanlakine <laughs> geçiyor. Çünkü o zaman Sibirya sürgün, sürgün yeri. yeri. Kropotkin önce şeye gidiyor. Ee, Patomski Nagorye. Baykal Gölü'nün kuzeyi. Sene 1855. Fatih adam bir jeolojik harita yapıyor. Adam bir jeolojik harita yapıyor. O jeolojik haritayı biz bugün kullandık Altayitleri çalışırken. Muhteşem. Daha sonra Büyük Kingan Dağları'ndan içeriden sahile kadar, Pasifik sahiline kadar muazzam bir kesit atıyor. Falan bunlar, bunlar yayınlanıyor. Bilhassa rasiskaya İmparatorskaya Geografiçeski Übşestvo. Yani Rus İmparatorluk Coğrafya Cemiyeti. Bugün hala Rus Coğrafya Cemiyeti bütün yer bilimleri cemiyetinin şemsiye cemiyetidir. Rusya'da bunlar bu genç adam büyük hayranlık uyandırıyor. Falan e, bu geliyor buna diyorlar ki sana diyorlar karar verdik. Hem bir altın madalya veriyoruz ve Rus Coğrafya Cemiyeti'nin genel sekreterliğini kabul etmeni istiyoruz. Başkanlık. Hayır diyor. Diyorlar sen delirdin mi? Ne yapacaksın? Ben diyor serflerin durumunu iyileştirmeyi düşünüyorum. Yahu diyorlar kendini tehlikeye atma oğlum böyle işler politik işlerdir. Burnunu sokma. Ha yok diyor. Ben diyor babamın diyor serflerini serbest bıraktıracağım. Yahu diyorlar böyle şeylere girme. Devrimci. Ha, ha devrimci. Yahu diyorlar yapma etme hayır diyor. Devlet hırsızdır diyor. Aman diyorlar sakın böyle laflar etme var ben ederim diyor bir iki yayın yapıyor pat hapse ee, bilmiyorum San Petersburg'u bilir misin San Petersburg'da Petro Kalesi Neva Nehri gözünün önüne gelsin o meşhur şeyin olduğu e, ermitajın olduğu yerin hemen karşısı. önünde karşısı dediğin gibi Petro Kalesi vardır hapse bunu hapse atıyorlar oraya falan aile perişan e, kardeşi çok üzgün fakat bu uyanık ayarlıyor. Diyor ki ben hastaneye çıkayım. Oradan hazır olun kaçacağım. Falan. E, bu tabi aristokrat olduğu için de çok da üstüne gidemiyorlar hapishanede. Fakat ben gittiği kaldığı hücreyi falan gördüm. O hayır, yani. beraber gittik gördük. Ha ondan sonra abi bu vın. Kaçıyor İsviçre'ye. İsviçre'ye geliyor bir kızla tanışıyor. Rus. Kız Tomsklu. Sibirya'nın ortasında. Fakat babasının madenleri varmış. Bu kız da kafayı oradaki işçilere takmış. Benim babam bu işçilere iyi davranmıyor diyor. Babasıyla ha, böyle oldu. Evet. evet, babasıyla. Ay hey, komünist değil bunlar. Yok, yani. bunlar anarşist olacaklar ha. Ediyorum. Ha, bunlar babasıyla böyle olmuş. Kız İsviçre'ye kaçmış, biyoloji okumuş. Kropotkinle tanışıyorlar, evleniyorlar. Ben kızı birine benzettim. <laughs> bu arada, bu arada, ee... şey bizim meşhur. Ee, coğrafyacı e, Elize Reklü Elize Reklü e, Paris Komünü'nü hatırla Paris Komünü çökmüş bu İsviçre'ye kaçmış Jeografi Üniverseli yazıyor tesadüf Rusya cildine gelmiş Kropotkin şeyde İsviçre'de evet. aman diyor benim Lugana'da ev var gel bunlar ikisi oturuyorlar Rusya cildini yazıyorlar Jeografi Üniverseli falan fakat Maat teessüf ah çok güzel Prens Kropotkin fakat bunlar arkadaşım İsviçre'leri rahatsız ediyorlar ve kovuluyorlar. Bunlar kovuluyorlar, kovulduktan sonra Paris'e gidiyorlar. Falan Paris'te de bu rahat durmuyor. Paris'ten de kovuluyorlar. Gidiyorlar Londra'ya. Şimdi bu Londra'da ismini değiştiriyor yakalanmasın diye ve iş arıyor. E nerede iş bulacak bu adam? Nature dergisinde bir iş buluyor. Nature dergisindeki işi Kropotkin'in ee, ...gelen Rusça kitapların tanıtımını yapmak. Falan bir gün e, editörü geliyor ne Nature'ın, kucağında bir grup kitap. İşte buna diyor ki, o, o takma ismiyle, ya diyor şunlara bir bak bunlar hakkında bir tanıtım yazıyor. Kropotkin bir bakıyor, kendi kitapları. Çok utandım diyor, <laughs> şimdi kendi kitaplarımı nasıl edeyim diyor. <laughs> en sonunda editöre gidiyor diyor, kusura bakma diyor ben Kropotkin'im. İstiyor i̇şte herhalde kovarsınız. Hayır efendim diyor burası İngiltere diyor adam. Hiç öyle bir şey yok. Sen dedi bildiğini yap diyor. Bunları review etme o zaman diyor. Sen Kropotkin sen diyor. Başka işler yap diyor falan. Bu arada Kropotkin şeyi kafaya takıyor. Cemiyetin yapısı. Şimdi Darwin'in teorisinde herkes herkese karşı. Birbirini gırtlaklıyor. Kropotkin diyor ki benim diyor Sibirya'daki tecrübem buna uymuyor. Oturuyor İngilizce olarak kardeşim. The Mutual Aid kitabını yazıyor. 1903'te. Mutual Aid kitabı şöyle başlıyor. Ben diyor, gençliğimde diyor jeologken diyor Sibirya'nın diyor uçsuz bucaksız alanlarını gezdim. Orada diyor hayat çok zor diyor. Orada diyor afetler, bir kış geliyor, bir sel oluyor. Binlerce, yüz binlerce hayvan telef oluyor. Orada diyor benim gördüğüm diyor hayvanlar diyor simbiyotik yaşamaya çalışıyorlar. Birbirlerine yardım ederek evet, evet. yaşıyorlar. Karıncalarla başlıyor Fatih kitaba. Karıncalarla gide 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 insan cemiyetine geliyor. Ve Kropotkin diyor ki insanlığın kurtuluşu diyor birbirini yemek değildir diyor. İnsanlığın kurtuluşu diyor cemiyette karşılıklı yardımdır. Ve diyor Darwin ve Wallace'ın diyor teorisi ekvatorda geçerli diyor. Fakat başka yerlerde değil. Evrimin diyor bir başka mekanizması sadece doğal seçmenin e, birbirini yiyerek gerçekleşmesi değil. Burada diyor doğal seçme birbirine yardımla oluyor diyor. Birbirine en çok yardım edebilen hayvanlar hayatta kalıyor diyor. Bizim insan olarak diyor almamız gereken model bu diyor. Falan. Ondan sonra İngiltere'de bu fark ediyorlar bunu Kropotkin olduğunu. yani hemen davet ediliyor cemiyetlere bilmem nelere falan. Ve İngilizler çok memnun oluyorlar bunu İngiltere'ye gittiğinde. Bir kere bu herif çok ciddi bir jeolog ve coğrafyacı falan. Ee, bir taraftan da anarşist. Ama anarşist deyince sakın anarşistleri anlamasın millet. Yani Kropotkin onu bunu öldürmüyor. Kimse. Kropotkin diyor ki mümkünse devlet ortadan kalksın. kimse birbirini soymasın. He. Falan. Ee, ondan sonra bir haber geliyor ki Rusya'da ihtilal oldu. Aman bu ne seviniyor. Koşturuyor Rusya'ya. Falan. Otururken birdenbire bir gün bir haber geliyor. Lenin Frans e, ordusundan şey alıyor, rehine alıyor. Kropotkin'in abi bütün kontakları atıyor. Bir mektup yazıyor. 1921 senesinde kardeşim Lenin'e. Vladimir Iliç diyor. Peki İzviçre'de Lenin'le hiç karşılaşmışlar mı? Hayır, hayır. Gittikten sonra Vladimir Iliç diyor. Senin diyor Wrangel ordusundan diyor, çarpışmayan insanları rehine aldığını duydum diyor. Bu diyor insanlığa yakışmaz diyor. Komünizm diyor, en büyük temsilcisinin elinde diyor. Bu tip şeylere tevessül ediyorsa diyor, komünizmin istikbali çok karanlıktır diyor. Vladimir İliç sen bir ortaçağ despotusun diyor. Abi şimdi bu Rusya'ya gitti mi? Tabii bütün komünistler aman ne güzel Kropotkin geldi falan, büyük prens. Fakat Devirci... bizler dokunamıyorlardı. Lenin <laughs> buna dokunamıyor, çatlıyorlar. Çünkü bu ortaya çıkıyor diyor, siz utanmaz adamlarsınız diyor. Bizim hayalimizdeki dünya bu değil. Sizin yaptığınız değil diyor. Fakat büyük şans. 1922'de ölüyor Kropotkin. <laughs> Kurtuluyorlar Kropotkin'den. Kropotkin çok büyük bir adam. Kropotkin yalnız insan olarak mesela Herbert Reedin o meşhur sosyalist İngiliz Herbert Reed bunun bu anarşizmle ilgili yazılarını toplamıştır. Politik yayınlarının yanında bu adam çok ciddi bir doğa bilimci. Müthiş bir adam. Ya ben sana diyorum biz bu, bu adamın eserlerini kullandık ya. 19. yüzyılın ortasında yazmış herif. Boris'le beraber oturduk. Patomski Nagorya'da kullanabilecek en iyi haritalar bu adamın Burada. haritaları ya. Ve Fatih. Hocam bir ara vermek zor